Zuhal gezegeninin merkez dışı hali. Ey aziz! Astronomi alimlerine göre yedi gezegen yıldızda meydana gelen çeşitli hareket ve değişikliklerin açıklanabilmesi için külli feleklerin tabakalarında ve içlerinde çeşitli şekiller ve devirleri ile ikinci feleklerin ve cüzlerinin mevcudiyetini kabul etmek lüzumu hasıl olmuştur. Zuhal yıldızının düzenini temin için taşıyor manasına hamil adını alan ikinci bir feleği takdir etmişlerdir. Bu felek, yani hamil feleği, arzı kaplayan ve merkezi alem merkezinden kendi kutbunun çap cüzleriyle altı buçuk derece mesafe olan bir felektir ki buna merkez dışı felek adı verilir. Bu paralel iki yüzey, yani bunun kürevi yüzeyi ile mümessil feleğin kürevi yüzeyi belirli bir noktada temas etmişlerdir. Bu arzın merkezinden çok uzak ve yüksek olan noktaya evc adı verilmiştir. Zuhal yıldızı bu noktaya geldiği zaman arz merkezinden çok yüksek ve mesafe itibariyle de çok uzakta olur. Bu ikinci feleğin iç yüzeyi ile birinci, yani mümessil feleğin iç yüzü hadid adı verilen noktada birbirlerine temas ederler. Bu alem merkezine en yakın olan noktadır. Zuhal yıldızı taşıyıcı feleğin hareketi ile hadid noktasına gelince arz merkezine yaklaşmış ve hatta inmiş olur. Şu halde ilk felekten ikinci felek çıkarıldığı zaman arkada kalınlıkları değişik iki küre kalır. Bunlardan biri ikinci feleği çevrelemiş, diğeri de ikinci feleği içine almış ve birinci felekten çıkarılmıştır. Taşıyıcı feleği saran kürenin ince tarafı evc noktasına, kalın tarafı da hadid noktasına doğrudur. İkinci felekle sarılı kürenin incelik ve kalınlığı onun zıttınadır. Bu kürenin mümessil feleğini tamamlamadaki rolleri ve ilgilerinden dolayı birine tamamlayıcı, havi, diğerine de tamamlatıcı, mahvi demişlerdir. Feleklerden her birinin kendilerine ait özel hareketleri vardır. Kendilerine ait eksen ve kutuplar çevresinde dönerler. Zuhal gezegeninin taşıyıcı feleği burçlar feleğinin alt kısmında, mümessil feleğinin de kendi hareketleriyle batıdan doğuya doğru hareket ederek gezegeni de kendisiyle birlikte hareket ettirir. Böyle hareket ederek Zuhal gezegeni taşıyıcı yani hamil feleğiyle birlikte hareket ederek on iki burçtan her birinde iki buçuk sene kalır. Burçlar dairesini yirmi dokuz sene beş ay altı günde dolaşır. Taşıyıcı felek arz merkezinden çok uzak ve dairesi de çok geniştir. Bunun için Zuhal gezegeninin hareketi altında bulunan diğer gezegenlerden daha yavaş bir hareket içindeymiş gibi görünür.
Her şeyi yoktan var eden Allahu Teala her türlü noksan sıfatlardan uzaktır.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.